Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda PUBG Mobile'de e-posta nasıl eklenir onu göstereceğim. Ben bunu daha önce göstermiştim ama bayağı bir geride kaldı. Yeni sürümler eklendi. Hala yapamayanlarımız var. Onlar için bu videoyu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar lobideyim, yani menüdeyim. More kısmına tıklıyorum ve bir tane misafir hesabı açacağım ve ondan devam edeceğim e-posta eklemek için. Evet, şimdi geldim. İsmime aldanmayın. Normalde İbrahim Oyun yapacaktım ama almışlar onu. Ben de oy yaptım. <laughs> Şimdi ayarlara geliyorum. Buradan şu sağdakini görüyorsunuz. Oraya tıkladım ve ayarlara geldim. Şimdi arkadaşlar mesela siz Twitter'dan girdiniz, hiç fark etmiyor. Facebook'tan girdiniz, hiç fark etmiyor. Google Play, Game Center hiçbiri fark etmiyor. Mesele şurası. Buraya tıklamanız lazım. Tıkladıktan sonra e-posta adresi var. E-posta adresi diye okunuyor. Ben buraya e-posta adresi giriyorum hemen. Bu arada telefon, bilgisayar hiç fark etmez. Aynı yöntem. Doğrulama kodu alamayan arkadaşlar var. Hemen ben buradan gelen kutusuna bakıyorum ve şunu bir kere yeniliyorum. Şöyle şu şekilde sürekli yenilemeler yapıyorum. Sosyale giriyorum. Birincile giriyorum. Şurada gördüğünüz gibi spam var. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Şu maillerimi sileyim de görmeyin. Şimdi gördüğünüz gibi burada spam var. Normalde burada gözükmedi. Ama buraya tıkladığım zaman spam da gözüktü. Mesele bu. Gelmiyor sanıyorsunuz ama burada. Şimdi burada bunu kopyalıyorum hemen. Ve daha sonrasında doğrulama koduna yapıştırıyorum ve her 60 saniyede bir bunu tekrar gönderebilirim. Ama yarım saatte bir gönderin, daha sağlıklı olsun. Şimdi şifre giriyorum. Şifremi de görmezsiniz. Karşıma böyle bir ekran geldi. Hesap bağlı, lütfen mail ile giriş yap diyor. Sıkıntı yapmanıza gerek yok. Artık hesabınız maile bağlı. Tamam diyorum. Ve şimdi mail ile giriş yapmam lazım. Tekrar tekrar misafir hesabıyla giriş yapmayın. Phone mail'e geliyorum şu an. Buraya Bizce TV çalmayın ha. Şifreyle gir diyeceğim. Şu şekilde girişimi yapıyorum.
Ve gördüğünüz gibi aynı hesaptayım. Hiçbir sıkıntı olmadı. Hatta şurada ödülümü de alayım. Gördüğünüz gibi hesap bağlandı. E-posta bağlama böyle. E-posta diyelim hadi. E-posta bağlama böyle. Tabi şimdi 3-5 video daha çekeceğim yararlı olarak. Umarım izlersiniz. Sizler için yararlı içerikler çekmeye çalışacağım. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.